Herkese selamlar. Bir tarafta Süper Lig'e çıkma umuduyla lige başlayan ve bu doğrultuda ilerleyen SAMSUNSPOR, diğer tarafta küme düşmemeye oynayan MENEMENSPOR Samsun'da karşı karşıya geldi. Kimsenin beklemediği bir skor ortaya çıktı. Gerçi yani birinci ligde ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor. Her skora gebe. MENEMENSPOR deplasmanda 4-2 galip geldi. İki kere geriye düştü. İlk yarı 2-2 kapattı. İkinci yarı attığı iki golle karşılaşmayı 4-2 kazanmasını bildi. SAMSUNSPOR ilginç bir takım. Yani büyük umutlarla lige başladı. Arkasında çok büyük bir camia var. Çok büyük bir taraftar kitlesi var. Geçmişte Süper Lig'de oldukça başarılı sezonlar geçirdi. Yani böyle bir takım iyi transferler yaptı. Ama gelin görün ki bunu tam olarak sahaya yansıtamıyorlar oyun olarak da. Tabii ki iyi oyuncular alınabilir. Önemli olan iyi takım kurabilmek. Kötü oyuncularla iyi takım kurabiliyorsan başarılı olursun. Ama iyi oyuncularla kötü takım kurmuşsan da başarısız olursun. Bu böyledir. Sadece oyuncuların iyi olması yetmiyor. Takım olabilmek önemli. SAMSUNSPOR görüldüğü kadarıyla tam olarak takım olamamış. MENEMENSPOR ise yani tam askerlerden oluşan, çok koşan, başlarında hiçbir general olmayan bir takım. Zaten bunu kullandılar. Çok koştular, çok istediler. Kazanmalarındaki en büyük sebep de buydu. SAMSUNSPOR tabii baktığında daha çok yani rütbeli askerlerden oluşuyormuş gibi gelebilir. Geçmişte Süper Lig'de top oynamış isimler var ama tabii en büyük eksikliği nedir? Kapanan takımları aşamamak. Bizim zaten Süper Lig'de de bu çok bariz bir şekilde göze çarpıyor. Kapanan takımları bir türlü açamıyoruz. Türk takımları olarak bu yetenekte oyuncular yok. Menemen Sporlu oyuncular çok koştular, savaştılar, istediler. Maça da kötü başlamışlardı aslında. Daha 5. dakikada geriye düştüler. Bir 10-15 dakika SAMSUNSPOR etkili oynadı. Zaten maç boyunca %64'e %36'lık bir üstünlüğü var Samsunspor'un toplu oynama. Daha ilk dakikalarda maçın başlarında ilk bölümünde diyelim bayağı da bir pozisyon buldular. Bu pozisyonlardan sadece bir tanesini değerlendirdiler. O da duran kornerden Gelen top yani kornerden oynandı, içeri orta yapıldı. Kafa gol. 5. dakikada 1-0 öne geçtiler. Yine pozisyonlar vardı. Yasin Öztekin defans arkasına sarktığı oldu. Yasin Öztekin zaten çok defans arkasına sarkıyor. Hızlı bir oyuncu. Ama son vuruşları bir türlü iyi yapamıyor. Bu maçta da aynı şekilde bu vuruşları iyi yapamadı. 10. dakikada da Menemenspor pek fazla varlık gösteremiyorken korner kazandı. Daha belki de ceza alanının içerisine ilk topu gönderdi. Kafa ve beraberlik geldi. 1-1 10. dakikada. SAMSUNSPOR yine bastırmaya başladı ama Menemenspor yavaş yavaş daha çok koşmaya, daha çok savaşmaya başladı. İşte bu sefer bu zamanda topu SAMSUNSPOR oynadı ama Menemensporlular kendi ceza alanının önünde yığılınca SAMSUNSPOR bunu aşmakta zorlandı. Bir tane topu var, direkten döndü. İkinci golü 34. dakikada attı ama burada tabii yine bir duran top vardı. Korner içeriye kullanıldı. Burada kafa vuruşu Anıl'ın suratına çarptı. Kendi kalesine atmış oldu. SAMSUNSPOR bu golü öne geçti. 45. dakika artık maç bitmek üzereyken de orada basit bir elle oynama. Geriye doğru Menemenspor oyuncu kafayla cezanın dışarısına doğru arkadaşına pas atmak isterken SAMSUNSPORlu oyuncu elini kaldırmıştı, koluna çarptı ve penaltı, hiç kimse de itiraz etmedi zaten. Penaltı kullanıldı ve skora denge geldi. 2-2 ilk yarı böyle bitti. Yani son anlarda böyle bir gol yiyip de soyunma odasına gitmek bayağı bir moral bozar. İkinci yarı pek fazla SAMSUNSPOR etkili olamadı. Çünkü SAMSUNSPOR hadi pas yapıyor. Tamam, güzel. Ama çok ağır. Şimdi iki tane, bir tarafta Fofana, bir tarafta Yasin gibi hızlı oyuncum var ama orta sahan yavaş. Yavaş gidiyor. Yavaş gidince yani öyle orta sahadan topu alayım, boşluğu buldum mu gireyim, hızla gideyim, sağdan soldan Yasin ve Fofana gidecekler, içeriye doğru dribling yapacaklar. Araya bir pas atayım, kaleciyle karşı karşıya bırakayım. Böyle bir şey yok. Orta saha o kadar yavaştı ki yavaş kaldı. Hatta bir pozisyonda Menemenspor atak yaparken 5 tane oyuncusu ileride kaldı. Geriye yavaş yavaş dönüyordu. SAMSUNSPor oyuncu aldı, sağ taraftan gitti. Sonra birden geriye döndü. Geriye topu çıkardı ve bu sayede o ileride kalan Menemensporlu 5 oyuncu kendi yarı alanına geldi. Kapattı. Tabii ki kapatınca Menemensporlu oyuncular daha aktif olunca SAMSUNSPOR pozisyon bulmakta zorlandı. Bir Fofana bakın topu alıyor. Fofana'yı durdurması çok zor ama Fofana'yı durdurmaya da gerek yok. O kendi kendini durduruyor zaten. Topu alıyor. Çok güzel gidiyor. Geçiyor geçiyor. Bir bakmışsın saha bitmiş. Sahayı yettiremiyorsun Fofana'ya. Yetmiyor. Yani boyunu bir 20-30 metre daha uzatmak gerekiyor. Fofana'nın Güzel şeyler yapabilmesi için birazcık yani bu gücünü dengelemesi gerekir. Klasik bir laf var. Kontrolsüz güç, güç değildir. Yani bu kontrolsüz gidiş, rakipleri geçiyorsun ama out çizgisini de geçiyorsun. Artık ondan sonra hiçbir şey yapamazsın. İkiniz hem top hem kendi out'a çıkıyor. Bu da Samsunspor'un dezavantajlarından biri oldu. Yani Samsunspor'da bir iki oyuncu orta sahaya bir iki tane hızlı oyuncu alması şarttı. Belki vardır, yedektir, bilemiyorum. Ama sonuçta ilk 11'de yoktu ya da varsa da o oyuncular gününde değildi ki hızlı oynayamadılar. Şöyle notlarıma bakıyorum. Unuttuğum bir şey, kaçırdığım bir şey var mı diye. Tabi burada oyunculardan da bahsedeyim. Fark yaratan aslında iki tane oyuncu vardı bana göre. Birincisi kaleci Batuhan Şen. Batuhan Şen, Menemenspor'un kiralık oyuncusu. Kiralık geldiği takım Galatasaray U19'unda oynamış. Sonra Hekimoğlu Trabzon'da 3 maça çıkmış. 3 maçta Menemenspor'a gelmiş. Bu sezon geçen maç 7, geçen sezon 7 maç, bu sezonda 27 maç kalesi korudu. Çok başarılı, çok iyi bir kaleci. Yani Galatasaray kiralık vermemiş olsaydı büyük ihtimalle Galatasaray'ın A takımında ilk 11'de sahaya çıkacaktı. Muslera'nın yokluğunda belki de yeni bir kaleci alınmamasını sağlayacaktı. Batuhan çok fazla kurtarışlar yaptı. Menemen'de önceki maçlarda da penaltılar kurtardı. Bu maçta da başarılı kurtarışları var. İyi bir şekilde mücadele ediyor ki birçok kişi duymuştur. Almanya'dan bir takım, şimdi hatırlamıyorum Schalke miydi, Stuttgart mıydı? Batuhan'a talip olmuş, takıma kazandırmak istiyorlar. Yani oralardan Batuhan gibi bir oyuncuyu görüyorlar ama Galatasaray böyle bir oyuncuyu gönderiyor. Gerçi yani elindeki oyunculara güvenmiştir. Nasıl olsa Muslera varken kimse kaleye alamaz. Yedekte de 2-3 oyuncu var. Batuhan'ı gönderelim pişsin demiştir. Tabii bu da güzel bir karar ama Batuhan'ın ya Galatasaray ilk 11'de sahaya sürecek ki bu zor gibi görünüyor. İki tane kalecisi oldu yabancı. İkisi de başarılı gibi görüyorum. Ya da artık verecek başka takımda oynasın. Önü kapanmasın. Diğer ikinci oyuncu Seyfettin Anıl Yaşar Afşet Afyonspor'da keşfeden Çaykur Rizespor oluyor. U19'unda oynatıyor. Menemenspor'a kiralık veriyor. Çaykur Rizespor'da da bir maç Türkiye Kupası'nda sahaya çıkmış, oynamış, bakıyorum 90 dakika boyunca oynamış. Menemenspor'a geldi. Menemenspor'da 5 maça çıktı ve bu maçlarında bayağı bir başarılı performans sergiledi. Zaten yani hiç anlatmaya da gerek yok. Tarafta izleyenler de ilk göze çarpan Anıl'ın o rahatlığı, topu defanstan çıkarışı ben Çaykur Rizespor'da da oynayabilecek kapasiteydi diye görüyorum ama kiralık vermeyi tercih etmiş. Bunun dışında notlarıma yine bakacak olursam kaçırdığım bir şey var mı? Yine net pozisyonları var. Samsunspor'un kaçırdığı, yararlanamadığı. Aynı şekilde Menemenspor'un da birkaç tane pozisyonu var. Çok fazla olmasa da. Ama tabii gol atmaya başaran takım Menemenspor oldu. Özellikle maçın ikinci yarısının sonlarına doğru Samsunspor gol için yüklenirken defansında çok hata verdi. Arkaya çok adam kaçırdı. Burada fark daha çok açılabilirdi. Menemensporlu oyuncular bunu değerlendiremedi. Gollerden biri gerçi böyle geldi. Defans arkasına atılan topta kaleciyle karşı karşıya, kaleye vurmadı. İçeride oyuncu, şöyle ismine bakayım, Ahmet Sagat'a Himmet pas verdi ve aldı at dedi. Sagat da biraz zorlandı gol atarken ama kaleci elle müdahale etse de top ağlarla buluştu. Ahmet Sagat'tan da bahsetmek gerekiyor. Ahmet Sagat'a baktım, yani şaşırdım. Menemenspor olmadık yerden olmadık oyuncular buluyor. Gidiyor 3. ligden oyuncu getiriyor. Amatör kümeden bile oyuncu getirdiği oldu. Almanya Bölgesel Lig Güneybatı artık ne deniyorsa bölgesel ligde, Almanya'nın bölgesel liginde TUS RV Koblenz'de forma giyen Ahmet Sagat'ı 25 yaşındaki oyuncuyu bulmuş, Türkiye'ye getiriyor. Yani artık bölgesel ligde oynayan bir oyuncuyu getiriyorsun, birinci ligde oynatıyorsun. Ben bu oyuncuyu beğendim. Zaten Menemenspor'da da 27 maça çıkmış.
14 golü var. 2 tane asisti var. Beğendiğim bir oyuncu. Vuruş şutları güzel olmadık şekilde olmadık şutlar çıkarabiliyor. Güzel bir oyuncu. Bakalım ileride nasıl performansını yükseltebilecek mi? Nereden buldun? Nasıl buldun? Bunlar şaşılacak bir şey. Hiç korkmadan Almanya Bölgesel Ligi'nden getirttik. İlk 11'de sahaya sürebiliyor. Ve ilginç oyuncular bulabiliyor. Geçmişte de bunu çok yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Bazen de tabii kötü oyuncular bulduğu oluyor. Onları da gönderiyor. Yerine başka oyuncular alıyor. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.